Senin yüzünden kayıtlara reisi olmayan bir aile olarak geçtik.
Bu evde bir tane reis varsa o da benim kardeşim.
Bak hala ben reisim diyor ya. Seni bana parayla mı verdiler kardeşim?
Trip'te misin, Madrid'de misin arkadaşım?
Bak bana arkadaşım diyor ya. Ben bu evin reisiyim be.
Reismiş, pışık.
Pışıkmış. Nanik!
Eyvah! Kayış kopuyor.
Hiçbir şey kopmaz. Bana bak Asalet Hanım, bana tırıvırı yapma, ayrıyeten kınımını yapma.
Tırmırıymış, mırmırıymış. Cart. Kaba kağıt.
Aha koptu bile vallahi.
Deget pat küt bisküvit sen de ağzını açtıracak bana ya, bak ya.
Deget, yalayıt palamut.
Gek gek güberek güberek güberek. Beni delirtme.
Çilli. Bah!
Ay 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 yeter artık ya, ne diyorsunuz? Kafayı üşüttünüz iyice. Ay evet ya, nefes alamadık burada.
Yahu kardeşim yeter ya. Kim bu evin aile reisi? Bana onu söyleyin sonuç olarak. Kim?
Bana bak. Sen kafayı mı yedin? Bu ailenin reisi kim olabilir? Tabii ki benim.
Bu ailenin bir tane reisi var, o da benim. Söyle lan Beşer, söyle lan canım, sen de söyle.
Ne var lan?
Bak elini indir Asalet Hanım. Elini indir. Ben elimle konuşuyor muyum seninle? Ha?
Bu el zor iner bana bak damat.
Bir şey diyeceğim. Neden beşer tane penaltı çekmiyorsunuz?
Niye? Oyun mu oynuyoruz Ömercik?
Ya tartışmayı bırakın tamam. Seçime gidelim.
Hmm. Ne seçimi kardeşim? Bunlarla seçim mi yapar? Sandıkları çalarlar.
Bizde her şey mert, dürüst. Kaçıyorsun çünkü korkuyorsun.
Ben mi korkuyorum? Ne korkacağım ya?
Bu seçim bölgesinden sana oy çıkmaz.
Göreceğiz bakalım Valide Hanım. Beşer oğlum git bir sandık kap gel bakayım, seçim yapacağız hadi.
Abi seçimi sonra yapsak saat ona geliyor, daha dükkanı açmadık.
Evet, ticaret ayrı bir şey. Yani sizin için mahsuru yoksa istiyorsanız yarın yapalım bu seçimi.
Bence hiç mahsuru yok. Nasıl olsa seni sandığa gömeceğim, gömeceğim, gömeceğim.
Yürü be annem! Koçum! En büyük anne bizim anne! En büyük anne bizim anne!
En büyük anneanne bizim anneanne.
Abi, abi sonuçlar şimdiden belli oldu galiba.
Doğru söylüyorsun. Bizim tabii ki daha şey yapmamız lazım değil mi yani biraz? Yarın benim Fener'in maçı var, ben maça gideceğim. Yani ben bunu diyorum ki hafta içi yapalım. Ya ben haber vereyim, ona göre seçime girelim.
Bence hiç mahsuru yok e, damat. İstediğin zaman yaparız çünkü sonuçlar belli.
Bakacağız be, şimdiden öyle demeyelim. Zamana ihtiyacımız var.
Nasıl korktu?
Ee, olmazsa biz bir gezelim.
Tabii abi.
Biz bir şey yapalım böyle, bir dolanalım. Dükkana gidelim falan filan. Maçtan sonra değil mi? Maçtan sonra olur. Maçtan sonra olur, tamam. Maçtan sonra okey.
Sonuç değişmez.
Hiç fark etmez.
Hayır, hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.